Sana çay getireyim mi? Üşümüşsündür. O zaman ekmek arası bir şeyler yapayım. Yemekte de bir şey yemedin. Yanına da çay koyarım. Hı?
İyi tamam. Hadi yap bakalım.
Ah, işte korktuğum telefonda geldi.
Kim?
Buyur Devrem.
Adamı bana bırak ben sorgulayayım dedin. Ses seda yok. Ne oldu? Konuşmadı mı?
Yok.
Tahmin etmiştim.
Yani bir şey söylemeyi bırak. Herif dalga geçer gibi bir de büyük oteldeki kızının doğum gününe çağırdı.
Devrem ben sözümü tuttum.
Devrem. Bak sakın. Alo. Ne oldu oğlum? Of of. Hadi Esma hadi. Hocam haberleşiriz hadi.
Tahir? Tahir nereye? Abi.
Ne oldu ya? Hayırdır?
Abi Tahir.
Tahir mi gitti?
Evet.
Nereye gitti şimdi bu saatte bu ya?
Ya abi bilmiyorum. Bir anda bastı gitti. Nereye gittiğini bilmiyorum.
Bismillah.